Arkadaşlar, FIFA Mobile'in part 2'sindeyiz. Bildiğiniz gibi maçın ilk yarısında bırakmıştık. Şimdi ikinci yarıyı oynayacağız. Böyle ve 15-20 dakikalık video olabilir. Haberinize 2-0 yeniyorduk en son. Yani çok iyi bir gün benim için. Çok heyecanlıyım. Acaba bu maçı yenebilecek miyiz diye. Çünkü biraz zor bir rakip ilk dakikalarda. Christensen. Eric Garrincha. Sergi Roberto. Eric Garrincha. Raphinha. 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 Kessie. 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 Robin Klich. Franklin de Jong. Marcos Alonso. Cheese. Harry Kane. Harry Kane olmadı. Christensen. Harry Kane. Cheese. Gol! Çok güzel bir gol Harry Kane'den. Hat-trick yapıyor Harry Kane. Üçüncü golü geliyor takımının da. Uçan gol. Uçan kafa gol. Dilim dönmedi arkadaşlar, özür dilerim. Devam ediyoruz. Dakika 58 olmuş. Neredeyse. Kunde. Hiçbir şey yok hocam. Hocam hiçbir şey yok. Kendini yere atıyor. Şimdi bir tane daha ben çakacağım. Bu lafın büyük ihtimal sesiyle editleyeceğim. Ama neyse. Kunde kullanıyor bir de. Ha, hayır, hayır. Hayır, adamın dibi. Jordi Alba.
Attendance for this match was 70,987.
Kane. Harry Kane olmadı. Jules Kounde. Jules Kounde. Kessie. Kessie. De Jong. Robert Lewandowski. Pisen. Kayıyor ve topu kazandıramıyor. Skorlatbek. Harry Kane. Jovan Krkic. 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 Allah. Çok abanıyor. Çok abanıyor. Abanmasa belki goldü.
Substitution.
Krkic. Ter Stegen. Jules Kounde. Franklin de Jong. Kessie. Busquets. Cheese. Verdi Kane. Kane.
Moldovani. Döndü Jordi Alba. Olmadı. Busquets. Busquets. Ter Stegen. Sergio Busquets. Çok iyi vurdu. Kessie. Robert Lewandowski. Lewandowski. Kaydı olmadı. Probissen. Krlic. Vinicius. Vinicius topla buluşması ve out. Yapma olmadı. Güzel gitti ama olmadı. Vinicius. Girse efso gol olacaktı ama olmadı. Harry Kane. Jules Koundé. Christensen. Busquets. Ferran Torres. Linko. Schollartbeck. Harry Kane. Jules Koundé. Araujo. Rafinha. Kessie. Kessie.
Added minutes has been indicated.
Vinicius. Jules Koundé. Schlotterbeck. Ve maç sonucu 3-0. 3-0. 3-0. 3-0. Bakalım bu sefer kim geliyor? 3-0. Manchester City Barcelona'yı eliyor. Barcelona'yı eliyoruz. Barcelona'yı eliyoruz. Barcelona'yı eliyoruz. Bak hemen bakalım ne çıkacak. Japon. Bakalım nasıl Japon. Böyle çok çıkar. Ben yine tabi bildiğimiz gibi bundan alacağım. Benzema istiyorum. Hadi bakalım. Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor?
Bakalım. İtalyan Ligi 5 yıldız yine. Rafael Leao, Leao. Rafael Leao da takımımıza katılıyor. Rafael Leao. Orta saha takıma katılıyor. Orta saha takıma katılıyor. Bakalım öbüründen ne alsak. Bakalım ne alalım. Şunu alalım. Evet, bir de kalecimiz miydi? Kalecimiz oluyor. Kamufokabako. Kamufokabako. Kamufokabako diyeceğim ben ona. Bakalım. Sıla. Olmaz ki. Kale kale. Orta sahada orta sahada. Aa, Ederson vardı. Sen boşuna almışız bunu. Hemen maçı yapalım. Etkinliklere girelim. İngiliz Ligi ne veriyormuş acaba? Tesadüf anlaşma. Olur tabi. Bakalım kim geliyor? Yarı finalde Chelsea. Finalde Chelsea ile oynuyoruz. Bildiğiniz gibi kupayı Chelsea 1-0 alması lazım. Bakalım finalde kim gelecek? İlk maç. İki maç olacağını biliyorsunuz. Çünkü başka mı olur? Benim kurucusu öyle istiyor.
Hello everybody and welcome to today's match.
Evet. Harry Kane. Busquets. Vinicius. Schlotterbeck. Busquets. Almadı Kai Havertz. Kai Havertz. Licho. Faul. Yapan kişi Moldovano. Lots check. Lotus check. Schlotterbeck. Harry Kane. Cheese. Vinicius. Calango. Cezar. Madueke. Busquets. Moldovano. Harry Kane. Rafael Leao! Çok sert vurdu ama out.
Rafael Leao. Abandı ama out. Aslında çok güzel de gol olurdu. Ama olmadı. Kepa. Kloba. Kloba. Thiago. Thiago Silva. Lotus Çek. Sterling. Hal. Bak bir halimize diyor Chelsea. Schlotterbeck. Moldovanu. Rafael Leao. Leao ile çıkıyor ata. City geldi. Vurdu ve gol. Rafael Leao. Rafael Leao. Çalımlarıyla gitti. Leao sonuna da beşikten yapıştırdı. Siz de abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yapana çekiliş kartı vereceğim. Şimdi yine Rafael Leao. Leao vurdu Kepa. Çok kolay. Antrenman şutu Kepa'ya. Madueke. Valgaster. Sergio Busquets. Kane. Leao yine out. Biraz hücuma gidelim. Bir tık. Hücumda duralım bir tık. Leao. Kepa. Thiago Silva. Kloba. Yapmaz hata değil mi? Yaptı. Kloba. Hata yapıyor ama Thiago. Kloba. Kai Havertz. Busquets. Kane. Cheese. Kloba. Busquets. Vinicius Junior yine out. Out kralı oluyor bugün Manchester City. Chelsea şut bulamazken out kralı oluyor Manchester City 3 out'la. Cesar Alibiki. Madueke. Vinicius Junior. Vinicius. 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 Rafael Leao tamamlıyor. Rafael Leao tamamlıyor. Vinicius çok güzel bir maç geçiriyor. Bakın. Verdi. Leao koydu. Ondan önceki çalımı hatırlıyorum. Çok güzel bir çalım.
After 39
Çok boş bıraktılar Leao'yu ve yapıştırdı 2-0. Olmuyor Chelsea için. İlk yarıda 2 gol. Şimdi Harry Kane. Rafael Leao. Leao gitti. Baktı Kane'e. Kane! Harry Kane 3 oldu. City 3 oldu. Manchester City 3. golünü buluyor deplasman maçında. Çok boş, çok boş, çok boş bırakıyor Chelsea.
After 42
Thiago.
Number 24, Harry Kane.
Hall. Bissen. Cheese. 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 Cheese.
Two added minutes has been indicated.
Harry olmadı kaleci. Ve ilk yarı sonucu Manchester City 3, Chelsea 0. Çok güzel bir ilk yarı geçiriyor Vinicius Junior. Çok güzel bir ilk yarı. Klova. Harry, Harry. Harry. Vurdu. Gol değil. İlginç bir şekilde uzak denedi ilk defa Harry Kane bu defans olmadığı bölgede. Thiago. Loftus-Cheek. Moldovano. Kane. Vinicius. Vinicius Keser Alibiki. Keser Alibiki diyorum çünkü ismi çok karışık. Liko. Harry Kane. Vinicius. Alibiki. Galgenster. Maduke. Maduke. Galgester. Jordi Alba. Moldovano. Kane. Hızlı atak. Vinicius. Bomboş. Leo Kepa. Kepa çok güzel kurtarıyor. Bizim Ederson'a baksan şut yemiyor.
70,987.
Çok saçma değil mi? Moldovano, Busquets. Vinicius. Offside verdi. Offside verdi. Offside verdi. Niye offside veriyor ki? Offside offside yok. Çok güzel bir yer olduğu için. Atacağımız için şey yapıyor. Albiki kullanıyor. Albiki. Liko. Galgester. Maduki. Galgester. Jordi Alba.
Harry, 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 Harry Kane. Leo! Kaçırıyor. Leo çok severdi oraları. Şimdi Leo. Kloba. Kötüleşiyor Leo. İki gol attı. Leo. Leo. Olmadı. Kane'e de geçmedi Lotus. Hall. Kai Havertz. Bissen. Jordi Alba. Moldovano. Leo. Vinicius. Junior vurdu. Bir an gol sandım. Bir an gol sandım. Girdi sandım bir an. O imkansız başardığımı sandım. Ama outmuş.
Substitution.
Gangster çıktı, Joao Felix girdi. Son dakika çarelerini arıyor. Ama Kloba yüzünden maçı kaybetmiyorlar. Olmadı yine. Vinicius out kralı. 5 out. Vinicius 5 out vurdu bugün. Dakika 78, 79, durum 3-0. Kepa, Kloba, Kesa, Kesa, Havertz, Havertz, Havertz. Olmadı. Kesa, Vinicius. Yine Kane. Artık. Hat-trick alıyor. Leo hat-trick alıyor. Üçüncü golü Leo'nun. İlk maç 3 gol. Çok güzel bir istatistik. Daha City'de ilk maçında 3 gol atıyor. Rafael Leao, Enzo Fernandez. Leo. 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 Beşinci golünü atıyor takımının. Kendisinin de dördüncü golünü atıyor. Çok boş. Yine boşluktan yedi Chelsea. Belki biraz defansa çekilseler gol olmayacaktı bu maçta.
After 88 minutes is number 10.
Leo yine basıyor. Gaza basıyor Leo. Leo yine boşluktan golü buluyor. Beşinci golünü atıyor Leo. City'de ilk maçında beşinci golünü atmak ne? Rafael Leao Real Madrid'in yolunu tutabilir. Büyüklerin yolunu tutabilir. 6-0 yapıyor skoru. Ve maçı da bitiriyor galiba.
Number 10.
Bir gol daha atmasın. Dikkat etsin Chelsea. Ve 6-0. 6-0 ezip geçiyor. Manchester City acımıyor. 6-0 yeniyor. Manchester acımıyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Dım çık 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 dım çık.